Türkiye İstatistik Kurumu her sene Türkiye'de memnuniyet araştırması yapıyor. Memnuniyet araştırmasında insanları mutlu eden iki temel kaynaktan hareketle illere göre de bir sıralama söz konusu. Bunlardan bir tanesi mutluluğun kaynağı olan kişiler, bir diğeri de mutluluğun kaynağı olan değerler. Samsun'da bu sıralamada yer alan illerimizden bir tanesi. Türkiye genelinde insanlar kişiler itibariyle en çok ailesiyle mutlu oluyor. Sonra çocuklar, sonra eş, sonra anne baba, sonra kendisi, son sırada maalesef torunlar geliyor. Dolayısıyla insanların mutlu olduğu kişiler itibariyle aile, çocuklar, eş, anne baba, kendisi ve torun. Değerler itibariyle de Türkiye'de insanları mutlu eden değerler başta sağlık geliyor. Türk insanı sağlığı mutlulukta ciddi bir şekilde önemsiyor. Sonra sevgi geliyor, sonra başarı, para ve iş şeklinde bir sıralama söz konusu. Bu Türkiye geneli sıralama bu şekilde. Samsun'da da Türkiye ortalamasına benzer bir performans göstermekle birlikte Samsun'u daha Türkiye ortalamasının üstünde tutan bazı parametreler var. Mesela Türkiye'de Samsun aileyi önemseyen iller arasında Türkiye ortalamasının üstünde. Aileyi çok önemsiyor. Yine Samsun'da anne baba da Türkiye ortalamasının üstünde bir performansla mutlu olan kişiler kategorisinde anne baba da Samsunlular için çok kıymetli. Yine bir diğer parametreler itibariyle Samsun'da torunlar da çok önemli. Türkiye ortalamasının üstünde bir performans sergiliyor. Mesela Samsun'un bu konudaki performansı 16. sırada. 81 il içerisinde Samsun torunları önemseyen iller arasında 16. sırada. Mutlu eden değerler itibariyle de yine Samsun'da da sağlık, başarı, Para, iş gibi parametreler değerler itibariyle önemli olmakla birlikte Samsun Türkiye ortalamasının üstünde yer aldığı iki parametre var. Bunlardan bir tanesi sağlık, bir tanesi para. Yani Samsun bu iki parametre itibariyle de mutlu olan bir ilimiz. Yani şehrimiz hem sağlığı önemsiyor, sağlıklı olduktan sonra parayı önemseyen bir ilimiz diyebiliriz.